Değerli Bilişim Profesyonelleri, değerli meslektaşlarım, yine bir röportajda beraberiz. Art Sistem'de Serkan Bey ile röportajımızı gerçekleştireceğiz. Öncelikle bizi ağırladığınız için, misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Her röportajımızda olduğu gibi sizlere işte sizi tanıyabilir miyiz, ne gibi faaliyetlerde bulunuyorsunuz? Bunları anlatmanızı isteyeceğiz. Siz de bize bunları anlatırsanız seviniriz.
Tabii.
Öncelikle dediğim gibi sizi izleyicilerimiz bir tanısınlar. Bizi kendinize çok teşekkürler.
Öncelikle hoş geldiniz. Biliyorsunuz biz Art Sistem olarak yaklaşık 20. yılımızı kutluyoruz 2024'ün. Yaklaşık da değil, 20. yılımızı kutlayacağız 2024 yılında. Ben 25 yıldır bu sektörün içindeyim. Perakende ticaretten başladım. Doğubank'ta, Tahtakale'de küçük bir perakendeci yerimiz vardı. Sonra Şirinevler'de, şimdi Küçükçekmece'deyiz. Geldiğimiz nokta itibariyle tabii yaklaşık Türkiye'de 6000 tane firmaya ürün tedarikçiliği yapıyoruz. Bu firmalar ne iş yapıyor derseniz, bunlar bizden aldığı ürünleri daha çok KOBİ'ye, yani küçük ve orta boy işletmelere hizmet veriyorlar.
Hı hı.
Bunların içinde tabii çok büyük devlete iş yapan, perakende de ürünlerini satan, bazıları da online'da ürünlerini satıyorlar. Biz bu firmaların A'dan Z'ye bütün ürün gamlarını elimizden gelince taşıyıp onların hem teknik olarak sorunun başlangıçta hangi ürünleri almaları gerektiğini, sonrasında o ürünlerin sevk edilmesini, sonra finansal olarak çözümlerin üretilmesini, sonra satış sonrasında da gerekli ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Hem İstanbul'da hem Ankara'da iki tane yerimiz var. Bu vesileyle tüm Türkiye'nin %60'ına, %61'ine hatta aynı gün kargoyla, ertesi gün kargoyla teslimat yapabiliyoruz.
Hı.
Ankara'daki operasyonumuzun zaten en ana amacı İç Anadolu bölgesinde ürünleri aynı gün içinde dağıtabilmekti. Biliyorsunuz İstanbul bulunduğu yer itibariyle uzak kalıyor tabii ki maalesef.
Evet, çok, evet, evet. Biraz uzak kalıyordu mesafe. Aha.
Buradan her yere aynı gün kargo göndermek çok mümkün değil.
Evet.
Ama Doğu'ya da, yani Doğu Anadolu, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu'ya da teslimatı hızlandırmak için bir iş yapıyoruz.
Hı hı.
Bildiğiniz gibi bizim müşterilerimiz daha çok ilk önce ürünlerini satıp sonra satın alan firmalar olduğu için onlar için siparişi aldıktan sonra ne kadar hızlı teslim edebilecekleri ve sonrasında da bir problem çıktığında ne kadar hızlı çözebildikleri çok önemli.
Evet. Evet. Aha. Hı.
Biz hem giderken kargoları ödüyoruz, hem kendi sevkiyat araçlarımıza dağıtım yapıyoruz.
Hı hı.
Haftanın belirli günleri bize gelen arızalarını bize ücretsiz olarak gönderebiliyorlar. Web sayfamız üzerinden siparişlerini verebiliyorlar. pcbuy.com diye bir sitemiz var, biliyorsunuz belki.
Hı. Evet. Aha.
pcbuy.com üzerinden evet yeniledik, teşekkür ederim.
Evet. Onu da yenilediniz. Güzel oldu.
Günde yaklaşık 1200-1300 civarında, ayda da 5000 farklı müşterimiz ziyaret ediyor web sayfamızı.
Çok iyi.
Oradan da cari hesap ekstrelerini görebiliyorlar, sipariş verebiliyorlar, stok durumlarını görebiliyorlar, ürün özelliği görüyorlar, ürünleri karşılaştırabiliyorlar, fiyatlarını hesaplıyorlar, teklif hazırlayabiliyorlar, cari hesap hareketlerine bakıp cari hesaplarını ödeme yapabiliyorlar.
Hı. Evet. Güzel bir panel oldu yani.
Teknik servis.
Evet.
Evet, yani zaten hani geldiğimiz nokta itibariyle artık bunsuz bir işin yapmak çok zor.
Hmm. Olmuyor. Evet. Olmuyor.
Art Sistem yaklaşık böyle bir firma.
Evet.
Bildiğiniz üzere Lenovo, HP, Dell, Asus gibi markaların.
Tam da onu soracaktım. Aslında biraz önce de ön sohbette konuştuk, daha önce de konuşuyorduk. Hani birçok marka var. Aslında hani ben bu röportajlara başlarken çift yönlü fayda, biraz önce söylediğim üzere hani biz senden nasıl faydalanabiliriz?
Tabii.
Onu hani birçok bayi arkadaşımız var.
Aslında şöyle hani doğal olarak evet.
Senin etinden, sütünden, <laughs> ticaretinden nasıl faydalansınlar?
<laughs> Yani şimdi ben hep ticarete aslında şöyle baktım. Aldığımız yer, biz sattığımız yer ve son kullanıcının bu üründen fayda görmemesi durumunda ticaret akmaya devam etmez.
Hı hı. Evet.
Yani ben hangi markayı satıyorsa olursa olayım, ben kendim çok para kazanayım. Eğer bana ürün satan adam üründen para kazanmıyorsa firmanın gelecekte o işi benimle devam ettirmesi mümkün olmuyor.
Hı
Ben bayime satarken hiç para kazanmasam bile, eğer bayim bu ürünü satarken, yani iş ortağımız, bayimiz, müşterimiz adını nasıl söylemek istiyorsak biz daha çok bayi ve iş ortağı diyoruz.
hı.
Bu ürünü son kullanıcıya satarken, yani en son nihai tüketiciye satarken para kazanmıyorsam benim ne kadar az para kazandım veya para kazandım bir önemi yok.
Hı hı.
Hepimiz bu zincirde para kazanıyor olsak ama son kullanıcı bu üründen memnun değilse sonuçta yine aynı şekilde sistem hata veriyor. Sistemde problem çıkıyor. Yani bizim sistemlerde bilirsiniz <laughs> error çoktur.
Evet.
Doğal olarak herkes bir sıkıntı yaşıyor. Doğal olarak bir işin akması için, işin içinde bulunan personelinizden tutun, size kargoyu taşıyan firmanızdan tutun, size ürünü tedarik eden firmanızdan tutun, son kullanıcıya kadar herkesin bundan mutlu olması gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden bizim amacımız A brand dediğimiz, yani kalitesinden herkesin emin olduğu, bizi daha ileriye taşıyabilecek, gelecekte bize yön gösterebilecek, gideceğimiz yönü birlikte hareket edebileceğimiz tedarikçilerle çalışmaya uğraşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşte dediğim gibi bunlar HP olabilir, Lenovo olabilir, Canon olabilir, Epson olabilir. Bunlar yeni teknolojileri getirecek ki biz bu yeni teknolojileri öğreneceğiz ve kendi altımızdaki iş ortakları ağına yayacağız. Onlar da son kullanıcıya, nihai tüketici, nihai tüketicimiz perakende evde kullanan gibi düşünülmesin ama sonuçta bizim için en son ürünü kullanan kişi son tüketicidir.
Hı hı.
Bunların tamamına hizmet etmeye çalışıyoruz ve bu bilgi akışını da sağlamaya çalışıyoruz. Ankara ve İstanbul'da toplamda yaklaşık 100 kişilik bir kadroyuz. Ana işimiz pazarlama işi olduğu için yaklaşık 50'den fazla kişi Pazarlamayla uğraşıyor. Ya sahada ziyaret ediyor, ya burada telemarketing yapıyor, ya işte onların başındaki yönetici oluyor, ya ürünü yönetiyor, ya ürünü müşteriye, organizasyonlara katılıyor.
Organizasyonlara katılıyor. Çünkü onda da çok aktifsiniz. Yani sürekli mecbur.
Evet, sonuçta iş ortağına dokunmak gerekiyor her anlamda.
Kesinlikle.
İş ortağına teknolojiyi götürmek gerekiyor. İş ortağına teknolojinin farklarını anlatmak gerekiyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Bizdeki durum bu.
Evet. Ki o vesileyle de tanıştık.
Tabii aynen öyle. Bir mukabele.
Evet, yani o da çok, evet, kesinlikle güzeldi o.
Antalya'daki bir organizasyonumuzda tesadüf etmiştik. Bir mukabele.
Evet.
Bizim için de çok keyifli oldu.
Bu organizasyonlar devam edecek ve
Elimizden geldiğince yine iş ortaklarımızla markaları buluşturup en son Ankara'da bir etkinlik yaptık. Şimdi inşallah Elazığ'da yeni bir etkinlik yapıyoruz.
Evet.
Bu vesilelerle hem yüz yüze geliyoruz, hem tanışıyoruz, hem konuşuyoruz, hem iş geliştiriyoruz, hem fırsatları konuşuyoruz, hem teknolojinin gittiği yerleri konuşuyoruz.
Çok. Hı hı.
Birlikte bu işten bir fayda, bir kar elde etmeye çalışıyoruz.
Güzel. Gelecekle de ilgili bir takım faaliyetlerim var, planlarım var işletme olarak.
Tabii.
Onlarla da ilgili istersen bahset. Hani biz Art Sistem'den yeni dönemde neler artık bulabileceğiz belki o konuda da.
Tabii şöyle bahsedeyim. Türkiye'de IT toptancıları içinde güvenlik işine ilk giren firmalardan birisiyiz.
Hı hı.
Geldiğimiz nokta itibariyle normal IT kanalının dışında CCTV kanalı dediğimiz bu güvenlik, kamera, alarm, zayıf akım sistemleri kuran firmalarla bir çalışma başlattık ve onlarla da çok iyi giden bir ilişkimiz oldu.
Hı. Zayıf akım.
Alternatif kanal diyoruz biz ona aslında bizim için, yani bugüne kadar olan mevcut kanaldan farklı olduğu için biz ona alternatif kanal diyoruz.
Hı. Evet. Hı hı.
Bu iki kanalı da artık zamanla birleşmeye başladı. Yani güvenlikçiler bilgisayar satmaya başladı, bilgisayarcılar güvenlik satmaya başladı.
Evet. Çok yoğun, iç içe geçmeye başladı.
Çok yoğun. Tabii güvenlik sektörünün kendi içinde daha genç bir sektör.
Başka dinamikleri de.
Yani eskiden bizim için IT sektörü için çok genç bir sektör.
Hı.
Daha öğrenecekleri çok şey var derdi. Günün sonunda geldiğimiz noktada artık IT sektörü bir noktaya geldi.
Hı hı.
Bir sürü değişimler oldu. Hani en son Ankara'daki toplantımızda ve Antalya'daki toplantımızda bahsetmiştim muhtemelen. Biz sürekli değişen bir iş yapıyoruz. Yani dünya değişirken biz onun birkaç katı hızında değişiyoruz. Yani şu günlerde de AI konuşuyoruz artık. Yani biliyorsunuz hani dedik ya eskiden <laughs> yönetmen bilir, bir tane helikopter vardı, içinde bir tane kameraman vardı.
Evet.
Şimdi bir tane drone var.
Evet.
Hepsini hallediyor. Ve hani aşağıdan bir tane belki de 20 yaşlarında gencecik bir arkadaş bunların hepsini diğerlerinden daha iyi görüntüyle belki de daha çok yaklaşıyor. Daha yüksek çözünürlükte kamera elde ediyor.
Evet.
Ve bunu çok basit bir şekilde çözüyor. Ve bu maliyetler çok düştü. Bugünlerde bir sürü tanıtım şey görüyoruz.
Tabii.
Biz geçmişte hep şey derdik. İletişim ve lojistik işi çok büyüyecek.
Hı hı.
Çünkü dünya küçülten şey budur.
Yani iletişim arttıkça bugün internet üzerinden Çin'den sipariş veriyorsunuz. Ne oluyor? Onda bir de taşıyan bir adam lazım. Bir de nakliye işi var. Şimdi biz dünyanın bir de enerjiyle ilgili bir ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Yeşil enerji, enerji tüketimi, enerjinin depolanması.
Hı hı.
Biz bir enerji depolanması işine giriyoruz.
Aa, çok güzel.
Evet, dünyanın gerçi hani büyük pazar tabii ki Çin'de, yani biliyorsunuz kobalt da sebebiyle.
Hı.
Çin'de Bluetti diye dünyadaki en büyük üreticilerden biri olan bu elektriği depolayan bir sistem ürettiler.
Hı.
Life P4 diye yeni bir batarya çıktı. Normalde lityum iyon batarya kullanılırken demir iyon batarya kullanılıyor burada.
Hı.
Bu bataryaların en büyük özelliği 3000 kere şarj edebiliyorsunuz. Yani bir cep telefonunun pilini 300 kere şarj edebiliyorsunuz.
Hı.
Zaten bir yıl sonra o performans düşüşünü yaşıyorsunuz.
Evet.
Bu cihazların ömrü 3000 cycle. Yani yaklaşık 10 yıl boyunca kullanabiliyorsunuz.
Hı.
Bunu aynı zamanda güneş paneliyle de şarj ediyorsunuz.
Hı.
Güneş paneliyle de bu ürünleri dolduruyorsunuz. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Kampta kullanabilirsiniz.
Her yerde yani, evet, elektrik artık.
Sahile gidip ben sahilde powerbank'imi alırım, kahvemi yaparım, çayımı içerim, notebook'umu şarj ederim diyebiliyorsunuz.
Evet.
Biraz daha geriye gidiyoruz.
Dijit.
Kendi evinizde çatınızı güneş paneliyle donatırsınız. Bununla bu pil dediğimiz yani cihazları, bataryaları şarj edersiniz.
Aha, bataryaları.
Daha sonra ihtiyaç olduğunda da o bataryadan evdeki bütün ihtiyacı karşılayıp bunu elektrikli araç için bile mümkün bu artık.
Hı.
Yani elektrikli arabanızı bile bununla şarj edebilirsiniz.
Evet. Gerçi yeni dönemde evet.
Tamamen kapasiteyle ilgili bir şey bu.
Hı hı.
Dolduğunuz kapasiteyle ilgili. Bir son zamanlarda ilgilendiğimiz bu iş var. Yapay zeka destekli bir 3D printer'ın distribütörü olduk.
Aa, hayırlı olsun.
İnşallah 1-2 ay sonra da o ürünlerimiz gelecek.
Hı.
Sadece fotoğrafınızı çekiyorsunuz. Size 3D baskısını yapıyor. Öyle bir ürün getiriyoruz şimdi. Bir de kendi işimizde de daha çok böyle kurumsal ürünlere doğru yönelerek işte A+ yani network ürünleri, daha ofis printerları, daha büyük akıllı tahtalar, burada gördüğünüz gibi akıllı tahtalar, kurumsal toplantı odası çözümleri gibi, server storage gibi, zaten yıllardır uğraştığımız firewall antivirüs işlerini, bunları bayimiz, iş ortaklarımızla buluşturup onların daha fazla bu sistemden fayda elde etmelerini ve kendilerini geliştirmesini çok arzu ediyoruz.
Hı. Evet.
Çok güzel. Ya, yeni yeni girişimler olmak durumunda işletmelerin zaten ayakta durması, büyümesi için biz de bunlardan faydalanmayı bekliyoruz.
Hep birlikte tabii. Biz elimizden geldiği kadar hani size destek olacağız.
Evet. Çünkü sahadaki birçok bilişim profesyonel arkadaşımız, özellikle hani hizmet götüren arkadaşımız, çünkü bu yönlü çalışmaların içine bir şekilde girdiler. Yani enerjiden kaynaklı artık hani dedik ya, enerji nerede lazım? Her yerde lazım. Bir de dijital göçebeler de çok arttı.
Evet, doğru.
Yazılım sektöründe evet.
Dijital göçebe çok güzel söylediniz. Evet, dijital göçebe. Yani bazı yazılımcılar tiny house'unu alıyor, dağda çalışıyor.
Dolayısıyla
Doğru.
kesinlikle. O yüzden hani bu anlattıkların bizi o anlamda da cezbediyor.
Kesinlikle.
Yani notebook'un evet.
Senin tarafta çok önemli konular.
Yazılım sektörü için hani bir an gözüm parladı, alacağım batarya, notebook şarj edeceğim falan deyince direkt aklımda onlar canlandı.
Tabii. Çok
Alayım gideyim kampa, deniz kenarına.
her yerde hem keyfinizi yaşayıp hem de teknolojiyle buluşabiliyorsunuz.
Evet. Çünkü bizim iki tane ihtiyacımız var. Enerji ve internet. Ki yani evet gelmeye başladı.
Doğru. İnternet konusunda da hani farklı çözümler gelmeye başladı biliyorsunuz. Bu
Dolayısıyla hani enerji yegane temel şey oldu, ihtiyaç oldu.
doğru.
Onu da çözebiliyorsak artık harika olacak yani.
Vallahi onda işte bu tip yeni yöntemlerle çözüyoruz.
Evet, çünkü 3000 defa hani şarj edilebilmesi.
3000 defa yaklaşık 3000 gün demek. Ya neredeyse 10 yıla veya 8 yıla tekabül ediyor.
Evet, evet. Evet, evet, harika.
Tabii teknoloji çok hızlı gelişiyor. Bu tabii araçlarda da uygulanacak.
Hı hı.
Ama bizim tabii esas iş ortaklarımızın kendilerini geliştirmesindeki önemli noktalardan biri. Biz eskiden ürünü satıp yanında hizmeti ücretsiz verirdik.
Evet.
Artık o sistem Türkiye'de, daha önce Avrupa'da zaten daha değişmişti.
Hmm.
Biz artık aslında ürün ikinci planda, birinci planda hizmet oldu. Biz iş ortaklarımız hep anlattığımız şey, bu üzerine koyduğunuz farkı, çünkü biliyorsunuz online'da, internette bütün ürünler bir şekilde fiyatları bulunuyor.
Hmm.
Biz çok hani bayilerimizle de konuşuyoruz.
Evet.
Haklı olarak onlar da bu konulardan şikayet ediyorlar ama esas konu o.
Hmm.
Yani bir ürünün üzerindeki aradaki farkın müşterinin neden ödediğini hissettirmek gerekiyor.
Kesinlikle.
Bunu çözümünüz olabilir, yapılandırmanız olabilir, hızlı desteğiniz olabilir.
Hı hı.
Ama şunu hiç unutmayalım. Ticarette hiç kimse, çok özür dilerim ama saf değil. En amiyane tabirle söylüyorum.
Hı.
Herkes bir şeye neden o kadar fark ödediğini bilmek istiyor. Yani çok lüks bir arabayla işte çok daha uygun araba arasındaki fark, motor güçleri baktığınızda sayısal olarak aynı bile gözükse aradaki fark 10 kata kadar çıkabiliyor. O diyor ki işte ben sana prestij veriyorum diyor. Ben sana güven veriyorum diyor. Ben sana performans veriyorum. Ben sana konfor veriyorum. Ben sana teknoloji veriyorum diyor. Ve bunun için bu kadar bedel istiyorum diyor. Biz hangi başarılı iş ortağımızla konuşsak hepsinin ortaya koyduğu şey hep aynı. Diyor ki tamam da diyor Serkan Bey, Serkan ben müşterinin 24 saat hizmet alabileceği bir sistem kurdum diyor. Ben İçeride bu sistemin en mükemmel performansı vermesi için içeride şu kadar mühendis çalıştırıyorum diyor. Ben şu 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 eğitimleri tamamladım diyor. Çünkü firewall örneğinden gidersek, geçenlerde bir yerde araştırma okumuştum. Dünyadaki firewall'ların %80'i default yapılandırmada çalışıyormuş.
Evet.
Yani default fabrikasyon ayarı neyse, yani şimdi doğal olarak hani %80'lik bir hacker için pazar var ortada.
Ne verdiysen öyle kalıyor. Evet. Kesinlikle. <laughs>
Yani hacker için yüzde, çünkü açıklar daha önceden belirlenmiş durumda. Doğal olarak bizim hizmet veren arkadaşlarımızdan tavsiyemiz, ya bu işi öncelikle eğitimini alın, doğru yapın, doğru yapılandırın.
Hı hı.
Günün sonunda o aldığınız bilginin, verdiğiniz hizmetin karşılığını mutlaka müşteriden, son kullanıcıdan, tüketiciden alıyorsunuz ve artık konu fiyatlamadan çıkıyor. Konu hizmet kalitesi konuşulmaya başlanıyor. Biz bugün Art Sistem olarak şunu söyleyebiliyoruz. Yani evet, A firmasında 100 dolar, bizde 105 dolar. Yani nedeni çok basit aslında. Çünkü bizim sattığımız bütün ürünler Türkiye'nin ticari kanunlarına uygun. Sattığımız bütün ürünler distribütörler tarafından getiriliyor. Ne grey market ne de kaynağı belirsiz yerlerden gerekiyor. Garantileri tam olması gerektiği kadar, vaat edildiği kadar ve herhangi bir teknolojik sorunun çözümü ihtiyacı olduğunda hem Art Sistem olarak hem distribütörümüz olarak hem de markanın işin içinde olduğu bir operasyon yönetiyoruz. Ve bizim birçok müşterimiz de diyor ki biliyoruz bazen X firma sizden 2 dolar daha ucuza, 3 dolar ucuza olabiliyor diyor. Ama süreklilik yok.
Hmm.
Bir problem çıktığında arkasında duran yok.
Zaten en büyük şey orada ortaya çıkıyor.
Zaten onu söyleyeceğim.
Evet.
Yani hani bugün de konuştuğumuz konu internette 100 dolarken neden senden 105 dolar alıyor?
Evet.
Neden senden benim müşterimden 120 dolar alıyor? Çünkü diyor ki bir problem çıktığında Ahmet Bey benim diyor bütün problemlerimi çözer. İnternetten aldığım ürün kutu üründür. Ama Ahmet Bey o kutudan çıkartılmış masamda ürünü çalışır hale getiriyor diyor.
Evet.
Bir problem olduğunda da çözerim diyor. O müşterinin bunu kendi tüketicisine, kendi müşterisine sunabilmesi için bu işi layıkıyla yapan firma var.
Hı.
Onlardan biri olarak ben diyorum ki evet, sen o müşterinin bu işlerini çözebilmen için benimle birlikte ortak bir çalışma sağlamalısın ki müşterinde bir problem olduğunda hem teknik olabilir, hem finansal olabilir, hem başka bir çözüm olabilir, hem doğru ürün seçimi olur, hem doğru yapılandırma olur.
Hı.
Bir de arkasında tamamlayacak diğer ürünleri ve bozulduğunda da doğru bir servisin üretilmesini bu şekilde sağlayabilirsin diye iş ortaklarımıza anlatıyoruz. <laughs> Bazen başarılı oluyoruz. Bazen önemli değil. Ben bir dolar oradan ucuza alırım diyor. Sonra bir süre sonra geliyor ya abi sen haklıymışsın diyen var.
Evet.
Bir süre sonra ticarete devam etmeyen insanlar var. Biliyorsunuz bir sürü firma, bir sürü iş arkadaşımız oldu, bir sürü iş ortağımız oldu.
Görüyoruz. Evet. Yıllardır için. Evet. Evet. Ortak. Hı.
Maalesef günün sonunda işini layıkıyla yapan hem para kazanıyorlar, hem işlerini büyütüyorlar, hem de gelecekten daha az kaygılı yaşıyorlar.
Hı hı. Evet, çok güzel. Biraz önce güzel bir laf söyledin. Hani hepsinin üzerine şey oldu. Biz aslında güven satıyoruz dedin ya.
Evet.
O etkili bir söz oldu benim için. Aslında baktığında birçok işletme güven satıyor. Aradaki fark aslında o. Onun farkı.
Tabii ki, tabii ki.
Sen de bunu yıllardır layıkıyla yapıyorsun.
20 yıldır tabii hani bu sektörde bu işi yapınca tabii tabii teşekkür ederim, çok sağ olun.
Evet. Yani evet, firmanı seni bildiğim için bunu açıklıkla söylüyorum. Hani piyasadan arkadaşlarımızdan aldığım feedback de böyle. Yani hiç olumsuz bir şey duymadım.
Yani bir şey deriz, bizden biri şikayet ediyorsa o şikayet edeni bir daha bir sorgulamak <laughs> lazım deriz.
Evet.
Yani biz çünkü bilerek ve isteyerek kimseye hata yapmayız.
Evet. Değilse 20 yıldır hani bu işletmenin ayakta durması Türkiye şartlarında mümkün değildi.
Tabii mümkün değil. Mümkün değil, evet, biliyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Güzel, kısa, keyifli oldu.
Çok keyifliydi.
Bize zaman ayırdın bu kadar iş yoğunluğunda.
Benim için çok daha büyük keyifti.
Yakın zamanda bir yurt dışı seyahatim var. O kadar araya bizi girebildik.
Evet, çok sağ olun.
Çok mutluyuz.
Her zaman beklerim inşallah tekrar geldiğinizde tekrar burada ağırlamak isterim sizi.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlar, bir röportajımızın daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, altlarına güzel yorum yapmayı unutmayalım. Değerli yönetmenimiz Cenk Bey'e ve destek veren Serkan Bey'e yine her zamanki gibi haber sitemize de bültenlerinizi yönlendiriyorsunuz.
Ben de tüm izleyicilerimize buradan <laughs> teşekkür ediyorum.
Evet. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. İyi seyirler.